Herkese yeniden merhaba. Evet, şöyle harita üzerinde kısaca yaklaşan dolunayı bir değerlendirmek istedim sevgili dostlar. 11 Haziran 2025 Çarşamba günü saat 10.43'te kesinleşiyor. Yay burcunda bir dolunayımız var. Ankara'ya göre çıkartılmış an haritasını şu an ekranda görmektesiniz. 27 derece Aslan Burcu'nun yükseldiği bir an haritası ve yükselen de Mars durmakta. Mars'ın ise Uranüs'le bir kare açısı devrede. 20 derece Yay burcunda kesinleşen bir dolunay fark ettiğiniz üzere. Çünkü dolunaylar Güneş ve Ay'ın karşıtlığıyla devreye giriyor. Ay 20 derecede an haritasında 5-11 aksı, 4-10 aksı çalışıyor diyebiliriz. Burada tabii çok dikkat çekici bir durum daha var. Bu Güneş-Ay karşıtlığı, yani dolunaya Ay düğümlerinin de kare açı yaptığını, yani gökyüzünde bir Grand Cross açı kalıbının devreye girdiğini de gözlemliyoruz. Peki tüm bunların anlamı nedir diye sorarsanız eğer, aslında bir de şunu da ilave edeyim. Jüpiter'le Satürn arasında bir kare açımız da var fark ettiyseniz. Jüpiter Yengeç Burcu'na geçmiş olacak 10 Haziran itibariyle ve 15 Haziran'da Jüpiter'le Satürn arasındaki kare açı kesinleşecek ve yine Mars'la Uranüs arasındaki bu kare de 15 Haziran'da kesinleşecek. Es cümle <laughs> şöyle söylemeliyim ki zor bir dolunay gibi duruyor. Dolunay burada bence sadece bir tetikleme görevi görecek aslında. Kendi içinde gökyüzündeki sert açı kalıplarının devrede olması belki de daha da zorlaştırıyor her şeyi, öyle diyelim. Haziran ayının belki de bu anlamda en sıkıştırıcı zamanları kabaca 7-8 Haziran gibi başlıyor. Fakat ben bu videoyu 4 Haziran'da çekiyorum. 4 Haziran'ın akşamüstü itibariyle de buradaki bu dolunayın enerjilerini küçük çaplı da olsa sancılarını hissetmeye başlarız. Zor bir Haziran ayı, sıkıştırıcı, ani ve beklenmedik olaylara ciddi bir açıklığımız var. Mars-Uranüs kareleri çoğu zaman patlayıcı bir frekanstır. Volkanik aktivite, sismik aktivite, toplumsal olaylar, kargaşa, isyan, kaos benzeri durumları bazı ülkelerde açığa çıkartabileceği gibi dünyada savaş atmosferi bağlamında gergin bir enerji, askeri konularla ilgili gergin bir enerji verebilir diye düşünüyorum. Jüpiter-Satürn kareleri resesyonla alakalıdır çoğunlukla. Ekonomik düzlemde bazı zorlanmaların olacağını anlatsa da başka bir açıdan biraz böyle Genişlemekle daralmak arasında bir sıkışma ve çoğunlukla otoriter kişilerin ya da devlet adamlarının diyelim, üst düzeydeki insanların biraz daha halkın üzerinde ya da genel olarak bir takım durumlarla alakalı bazı baskılayıcı koşullarını, yeni yaptırımlarını açığa çıkartabilir. Ama Jüpiter-Satürn kareleri bazen din adamlarıyla alakalı sert, sarsıcı gündemleri de devreye sokuyor. Fark ettiğiniz üzere bir yandan Venüs ile Plüto da kare açıda, Lilith de şu anda görüyorsunuz. Lilith de buradan bir tek kare yapıyor. İlişkiler de çok gergin. Üçüncü kişilerin açığa çıkabileceği, deşifrelerin olabileceği, ilişkilerin krize girebileceği, ilişkilerde manipülatif koşulların devreye girebileceği bir süreç. Üçüncü kişiler, yani aldatmaların mesela deşifre olabileceği bir dolunay da olabilir. Genel olarak kadınlarla alakalı kriz yaratan koşullar oluşabilir diye düşünüyorum. Sanat camiasından bazı zorlayıcı haberlerin gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Çok sıkıştırıcı geldi bana. Yani bu sadece dolunayla ilgili de değil aslında. Hani ben size şu anda dolunay an haritasını gösteriyorum ama dolunay hakikaten bir tetikleme görevi görecek. Yani tek başına dolunayı incelediğimizde hani şu gördüğümüz Grand Cross açı kalıbını dışarıda tutarsak öyle çok da sert bir dolunay gibi durmuyor. Ama diğer kontaklar, yani gökyüzündeki diğer gezegenlerin kontakları çok tarihi nitelikte ve enteresan açılar yapacak pozisyonda duruyor. Bu anlamda bu Yay burcundaki dolunayı toplumsal manada, ekonomik anlamda, siyasi anlamda, doğa olayları bağlamında gergin buldum. Dikkatli yönetmek lazım. Kartografi hatlarına baktığımızda Dolunay'ın kartografi haritasını görüyorsunuz şu anda. Hemen sağ tarafta mouse'u takip ederseniz eğer Uranüs çizgisinin geçtiği bir hat var. Bu Uranüs çizgisinin geçtiği hat Rize'den başlayarak, hatta Karadeniz'den başlayarak aşağıya doğru iniyor. Tabii bu hat tüm dünyayı boydan boya geçiyor. Yani bu doğrultudaki tüm ülke ve şehirleri de otomatik olarak Uranüs hattı olarak almamız gerekiyor. Ama hani bizi ilgilendiren kısım kendi ülkemizse eğer, kendi ülkemiz açısından baktığımızda şu an benim çok dikkatimi çeken bir yer var. Gözüme çok sataşan bir yer var. Bingöl. Bingöl'de zaten geçen haftada başlayan bir hareketlilik var.
3-4 bandında, hatta 4,5 bandında Bingöl çevresinde sık sık depremler olmaya başladı. Onların inşallah öncü olmamasını diliyorum. Çünkü Uranüs depremlerle alakalı ve Mars-Uranüs kareleri çoğunlukla depremsellikle alakalı. Daha evvel de söylemiştim, aslında uzun zamandır söylüyorum. 11 Haziran'daki dolunay kabaca artı eksi bir haftalık süreçlerinde Doğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere tüm Türkiye'nin deprem bölgesi olduğunu düşünürsek sismik anlamda dikkatli ve temkinli olması gerekiyor. Bingöl, özellikle Bingöl, Tunceli, Erzincan, Muş, Erzurum, Diyarbakır, Batman, Mardin, hatta Malatya, Bitlis, Van'a kadar bile genişletebilirim. Yani Doğu Anadolu'nun tamamına kadar bu hattı genişletebilirim ama şu anda belki de en çok kırmızı alarm veren, bu dolunayda en çok kırmızı alarm veren hat Elazığ, Tunceli, Bingöl hattı gibi duruyor. Dolayısıyla doğu bölgelerimizde yaşayan kişilerin tedbiren, tabii ki burada amacımız korku salmak değil. Hani ben burada astrolojik bir değerlendirme yapıyorum, bir analiz yapıyorum. Ama tedbiren bu hattın sıkışık çalışabileceğini düşünürsek, evet 11 Haziran civarı günlerde artı eksi bir hafta gibi, hatta bugün itibariyle 4 Haziran itibariyle biraz dikkatli olmasında fayda var. 5,5-6'nın üzerine çıkabilecek depremleri yaratabilir mi gökyüzündeki bu kontaklar? Evet, potansiyel var. Ama tabii burada bir Mars hattı görüyorsunuz. Beyaz çizgiyle çizilmiş olan bu hatta kabaca Düzce'den başlayıp Konya'yı takip ederek Kıbrıs'a doğru iniyor. Ve bu anlamda baktığımızda Marmara'nın doğusu, yani burada Kocaeli'yi de alabiliriz, Adapazarı'nı da alabiliriz, yakındır çünkü. Batı Karadeniz, İç Batı Anadolu, yine Kütahya'ya yakın sayılabilecek bir hat. İç Batı Anadolu, Göller Yöresi, biraz Konya ve Aşağı Taşeli platosundan Kıbrıs'a inen bu Doğu Akdeniz havzasının da Marsyen nitelikte olaylara açık olabileceğini, buralarda da gene bir takım doğal afet ya da herhangi bir toplumsal konuyla alakalı, siyasi konuyla alakalı, belki ateş, yangın, patlamayla alakalı ya da belki trafik kazalarıyla, herhangi bir kazayla da alakalı durumları açığa çıkartabileceğini düşünebiliriz. Malum bayrama geliyoruz, bayrama yaklaşıyoruz, yola çıkacaklarımız var. Trafikte dolayısıyla bu anlamda dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü Mars-Uranüs karelerinin olduğu dönemlerde kazalarda ciddi bir artış olur. Bu anlamda da Bayramda yola çıkacak olanlara buradan bir uyarı yapmış olalım. Bu arada tabii bayram demişken de hepinizin şimdiden Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgili dostlar, bayram vesilesi nedeniyle video çekemiyorum. Çok ciddi bir yoğunluğum var. Kendi özel hayatımda da hareketliliğim var. O yüzden böyle bir kısa bir videoyla karşınızda oldum. 10 Haziran'da bir Jüpiter Yengeç transitimiz var. Bir yıl sürecek bir transit bu. Bu transitle alakalı aslında size uzun boylu bir video çekip belki evet bir yıllık süreçte burçlara neler getireceğiyle alakalı yorumlamalar da yapmak istiyorum ama dediğim gibi bayram ve zodyakın <laughs> aşırı karışık olması artık hangi tarafa gideceğimi ben de şaşırdım. Nedeniyle çekemiyorum. Bu haftalık beni mazur görün ama en azından bu çok sert etkileri de şöyle bir 10-11 dakikada topladığım için de sizlere aktardığım için de vicdanen biraz rahatladım. Fakat elimden geldiği kadar Instagram hesabımda bu hafta içerisinde sık sık canlı yayınlar açmayı planlıyorum. YouTube'da da canlı yayın açmak istiyorum aslında. Fakat hiç nasip olmadı. Henüz daha YouTube'da bir canlı yayın hiç kullanmadım, hiç çekmedim. Belki evet, yani şöyle bir 10.000 takipçiyi falan gördüğümüzde, 10.000 aboneyi gördüğümüzde belki başlarız. Çünkü şu anda hani bilemiyorum canlı yayın açısından potansiyeli yakalayabilir miyiz bilemiyorum. Biraz da ondan da açmıyorum ama Instagram'da canlı yayın yapıyorum. Günlük yorumlar yapıyorum. Tüyolar veriyorum. Hem hikayeden hem ana sayfadan, hatta beni X hesabımdan mutlaka takip edin. Çünkü kritik zamanlardan geçiyoruz. Önümüzdeki yaz dönemi hakikaten hem ülkemiz açısından hem dünya açısından önemli zamanları işaret ediyor. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hepinize iyi bayramlar diliyorum. İnşallah bayramdan sonra yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.